Dur, bunu ben görmemiştim. Bir dön bakayım. <laughs> Dön bakayım. Çok... Yalnız biraz şey gibi Berkay, sana büyük gibi sanki bu. Değil mi büyük? Kaç numara? Oo, 9 numara. 9 numara olmuşsun. Tam forvetsin Berkay. Çak. <laughs> Çok güzel, çok güzel yakışıyor. Yalnız üstün mavi, altın sarı, kırmızı Galatasaray. He? Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Hoppa!
Futbola gidiyoruz. Berkay bugün ilk defa futbol dersine gidiyor, değil mi?
Ve DTT bitti.
O denemeydi. Bugün ilk ders sayılır bugün. Tamam, o denemeydi. Tamam, denemede beğendiğin için de bugün ilk derse gidiyoruz. Ama sana bir tane de krampon almamız lazım Berkay. Sen krampon biliyor musun? Hı?
Yok.
Futbol maçı yaparken krampon giyilir ayakkabılar. Böyle altında böyle ayakkabının şey olur, delikler olur. Delikler değil, delikler değil, böyle dikenler olur. Gerçekten söylüyorum, çivili falan olurlar böyle, hadi.
Kasala.
Kim yetişecek bakalım, hadi koştur. Hadi koştur koştur, sen yetiş. Başlamamışlar daha, hadi. Koştur koştur koştur. Aferin benim oğluma.
Geçiyor. Anlaştık? Aferin size. Burası böyle. Buradan da bak, bir ayağımızın dışıyla, bir içiyle, bir dışıyla, bir içiyle. Sonra dışıyla buradan çıkıyoruz. Sıranın arkasına. Tamam? Tamam. Aferin size. Hazır. Hadi bakayım oğlum, hadi. Gel ama yürüme, yürüyorsun. Yürüme, yürüme, yürüme. Parmak uçlarıyla gel, parmak uçlarıyla gel.
Ne oldu Berkay, çok mu yoruldun?
Yok.
Çok mu yoruldun da su içmeye geldin hemen?
Yok yok, hocam şöyle dedi.
Anladın mı hocanın nasıl yaptırdığını? Bak böyle bir ayağının dışıyla vurmayı biliyor musun?
Evet.
Şöyle. Neresi ayağının dışını göster bana. Hayır, ayağının dışı bak burası bak. Şurası ayağının dışı. Bak bak. Burası da ayağının içi. Tamam, hadi koş. Senin hayatın su içmekle geçiyor. İdmana mı geldin sen, su içmeye mi geldin buraya? He?
İçine koy. Buraya, buraya, buraya. Evet. Diğerini de. Ben o boruları kaldır. Bırak buraya, ben götürürüm. Sen boruları al. Sen bana kızıyorsun ya. Bir, iki, üç, dört. Ha, buraya bırak. Beş. Tamam, gel hadi bakayım.
Ama yeniliyorsunuz galiba. Ha? Değil mi? Bana öyle gibi geldi. <laughs> Bana yeniliyorsunuz gibi geldi.
Aferin oğlum. Aferin, git git, oyna oyna, çıkmadı çıkmadı, oyna oyna oyna.
Yo, yo, sen karateci değil futbolcu gibi dur bakayım şöyle. Evet, çakışı. Ben yalnız Berkay orada çalışırken ben çektim video. Bakarsın nasıl yapmış. Çok güzel oynadı, değil mi? Topa böyle çok güzel vuruyor.
Çak çak çak.
Ama gol atamadı. Gol atamadın değil mi?
Bir şey olmaz.
Senin de
Attın, attın.
Atmış.
Attı. Takım olarak attılar, evet. Takım olarak attılar.
Kaç tane attı biliyor musun? İki.
İki tane attı. Oo, çak bir beşlik o zaman. Forman da çok güzelmiş.
Çok yakıştı.
Berkay harbiden çok yakışmış. Şimdi ona göre bir tane de ne alacağız Berkay?
Nerede?
Krampon alacağız.
Aa, doğru.
Krampon alacağız. Hadi bir öpücük bakayım.
Bye.